Sektörün Yıldızları programı olarak şimdi de Antalya'da su sporları hizmeti veren Saraylar Diyarı sporlarına konuk oluyoruz ve karşımızda işletme sahibi ve yöneticisi Rabia Karcı bulunmakta. Rabia Hanım, merhabalar. Öncelikle programımıza hoş geldiniz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, hoş geldiniz. İsmim Rabia Karcı. Evliyim, iki tane oğlum var. 1978 Antalya doğumluyum. Aksu Öğretmen Lisesi mezunuyum. Antalya Deniz Ticaret Odası'nda meclis üyesiyim. Kundulara bölgesinde 7 tane otelin turizm amaçlı sportif faaliyetini Saraylar Diyarı Su Sporları şirketinin sahibi ve işletmeciliğini yapmaktayım.
Hizmetini vermiş olduğunuz su sporları hakkında izleyenlerimizi bilgilendirir misiniz?
23.02.2011 ve 27.855 resmi gazetede yürürlüğe giren turizm amaçlı sportif faaliyet yönetmeliğine göre kanuni ve nizami olarak işletmede bulunuyoruz. Su sporları deniz üzerinde yapılan eğlenceli faaliyetlerdir. Su sporları su üstü sportif eğlenceli bir faaliyettir. Denizin üzerinde eğlenmek ve mutlu olmak için yapılan aktivitelerdir. Jet ski, jet car ile denizin üzerinde hız zevkini yaşatmaktayız. Şirketimizin deneyimli kaptanları eşliğinde tek kişilik ve iki kişilik paraşütlerimizi gökyüzüne güvenli bir şekilde uçuruyoruz. Flyboard'umuzda suyun gücüyle dengeye durmanın kolaylığını yaşatıyoruz. Çocuk bananası ile çocuklarımızı mutlu ediyoruz. Değişik şişme gruplarıyla Mabel, Ringo, Paparazzi ile misafirlerimiz eğlenceli zamanlar geçiriyorlar. Wakeboard, su kayağı faaliyetinde bulunuyorlar. Aynı zamanda motorsuz aktivitelerimizde kano, deniz bisikleti, sörf ve katamaran kullanmanın heyecanını yaşıyorlar. Misafirlerimizi teknelerimizle kısa turlarla hem güzel Antalya'mızı tanıtıyoruz hem de denizin keyfini en güzel haliyle çıkarmalarını sağlıyoruz. İşletmemiz tatil ve aktiviteyi seven tüm misafirlerimize hizmet vermek için online web site internet üzerinden Anlaşmalı olduğumuz otellerde yer alan standlarımızdan misafirler bizlere ulaşarak onlara kaliteli hizmetler sunmaktadır. Firmamız yaklaşık haftada da 10.000 misafire hizmet verme kapasitesine sahiptir. Hedeflerimizi şöyle ifade etmek istiyorum. Su sporları aktivitelerinde her yıl inovasyonla misafirlerimizi karşılamak, Saraylar ailesi olarak güvenli bir şekilde tatillerini geçirmeyi sağlamak, ülkelerine mutlu ayrılmalarını ve sonra güzel anılarla hatırlamalarını istemektir.
Rabia Hanım, niçin su sporları yöneticiliği mesleğini seçtiniz ve bu süre zarfında başka meslek yapmayı düşündünüz mü?
Hayalim matematik öğretmenliği yapmaktı. Çocukluğumdan beri denizi çok seviyorum. Yüreğini denize vermiş biri olarak doğayla iç içe olan bu mesleği seçtim. İşimi severek yapıyorum.
Rabia Karcı Hanım bir gününü nasıl geçirmekte?
Güne sabah 8'de Saraylar ailesine günaydın demekle başlarım. Saraylar ekibi 40 kişiden oluşmaktadır. Kaptanlarımız, yardımcılarımız, info ekibimiz ile birlikte kocaman bir aileyiz. Yaklaşık 9 senedir aynı ekiple çalışıyoruz. Saraylar ailesinin tekne bakımından sorumlu değerli Saadettin Ustam'la beraber günlük kontrolleri yaparım. Alınması gereken yedek parçalarla ilgili gözlemlerde bulunurum. Firmamızın iki müdürü olan Mehmet ve Harun Kaptan ile beraber günlük olağan akış ile ilgili toplantı yaparız. Biz bir aile şirketiyiz. İki oğlum benim destekçim ve yardımcımdır. Büyük oğlum Günay, ikinci oğlum Abdullah ve eşim İbrahim Bey ile beraber otel standlarına gider, kontrollerde bulunurum.
Otellerle ilgili yapılması gerekenleri yaparım. Gün içerisinde standlar arasında dolaşırım. Ödemeler ve şirketle ilgili rutin işleri gerçekleştiririm. İş bitimi malzemelerin toplanmasıyla eve gelirim. Evli ve çocuklu biri olarak evde ev işleriyle ilgilenip yarınki programımı düzenleyip günü bitiririm. İşte bir günüm böyle geçmektedir.
Su sporları hizmetleri veren işletmeler nasıl denetlenmektedir? Ne tedbirler ve güvenlik önlemleri almaktasınız?
Su sporları, kontrolleri ve denetimleri yoğun olan bir iş koludur. Sahil Güvenlik Komutanlığı teknelerimizi denizde tekne evrak ve turizm işletme belgelerini kontrol eder ve denetler. Antalya İl Kültür Turizm Müdürlüğü belge verilmesi için gerekli evrakların alınması konusunda sezon içinde kontroller ve denetimlerde bulunur. Antalya Liman Başkanlığımız tekne vize işlemleri ve sörve işlemlerimiz ve kontrollerimizi yapar. Belediyemiz sezon içinde kontrollerde bulunur. Bu kontroller turizmin güvenliği ve gelişimi için çok önem taşımaktadır. Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğü mevzuatı gereği Çevre Atık Yağ Entegre Bölümüne düzenli olarak tüm atıklarımızı veriyoruz. Denetim mekanizması içinde kamu kurum ve kuruluşlardan destek almaktayız. Amacımız işletmemizi kurumsal ve kaliteli hizmette başarılı kılmak. Her işin bir riski vardır. Su sporlarının riskleri tabii ki var. Jet kiralama yaptığımız misafirlerimize hangi ülke vatandaşı ise o dilde kuralları içeren sözleşmeler yapıyoruz ve görsel şekilde ayrıca anlatıyoruz. Denizde can kurtaran botumuz aynı zamanda uyarma görevi yapıyor. Tüm ekiple birlikte her hafta düzenli toplantılar yapıyoruz. Kuralların ne kadar önemli olduğunu anlatıyoruz. Ekibimiz düzenli bir şekilde iş güvenliği uzmanlık eğitimi almaktadır ve hepsinin sertifikası vardır. Şirketimiz sert rüzgarlarda ve denizin bazen dalgalı olduğu zaman tüm aktiviteleri durdurmaktadır. Misafirlerimizin can güvenliği bizim için vazgeçilmez önemlidir. Müşterilerimizin can, mal güvenliği için tüm sigortalarını ve kaskolarını eksiksiz yapmaktayız.
Tatil bölgesinde su sporu hizmeti verdiğiniz için sürekli yabancı misafirleri ağırlamaktasınız. Peki siz hem şahıs olarak hem de firma olarak herhangi bir iletişim sorunu yaşamakta mısınız?
İlk başlarda evet. Ülkemize her ülkeden misafir gelmektedir. Okuldan İngilizcem vardı. Daha sonra Rusçayı öğrendim. Misafirlerimle Rusça konuştuğum zaman Rus musunuz diye soruyorlar. Benim de bu çok hoşuma gidiyor. Almanca ve Romancayı biraz biliyorum. Şimdi Arapçayı öğrenmeye başladım. Dil bilmek, misafirlerimle konuşmak hoşumuza gidiyor. Misafirlerimizden kadın işletmeci olarak çok güzel geri dönüşümler sağlıyoruz. Bünyemizde 6 dil bilen info ekibiyle çalışmaktayız. İletişim sorunumuzun olmaması nedeniyle misafirlerimizden güzel geri dönüşümler sağlıyoruz.
Ne kadar süredir bu işi yapıyorsunuz ve ileriye yönelik hedefleriniz nelerdir?
Yaklaşık 12 yıldır Saraylar Diyarı Su Sporları şirketinin yöneticiliğini yapmaktayım. İlk eşimle bir standla başladık. 3 yıl sonra 7 otel plajında turizm amaçlı sportif çıkış faaliyetli 3 parkurda hizmet vermekteyiz.
Kadın girişimcilere tavsiyeniz nelerdir?
Kadın girişimcilere tavsiyem, hayal edip de yapılamayacak hiçbir şey yoktur. Biraz azim ve çalışmak başarının anahtarıdır. Ben bir işte başarılı olacağımı düşünmem. O işte neler engel olacağını düşünürüm. Atamız Mustafa Kemal Atatürk'ün sözü olan engelleri kaldırdın mı iş kendiliğinden yürür sözünü örnek alsınlar. Göreceksiniz ki kendinize güvendiğiniz vakit başarılı olacaksınız. Şimdiden tüm kadın girişimcilere başarılar dilerim. Saraylar Diyarı'nı tercih eden tüm misafirlerime teşekkür ederim.